Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört saat boyunca en çok kilo alan kazanır oynuyoruz.
Ne oynuyoruz Zeybek? Zeybek, Zeybek. Biz kazandığımız için abur cubur yiyoruz.
Kaybettim. Bilerek kaybettim.
Sus! Yetti canıma Tolga. Yetti artık. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Yediklerimi eritiyorum.
Yediklerini eritmemen lazım. Bu hikayenin, bu yarışmanın formatı bu değil.
Yediklerimi sence böyle eritebilir miyim? <laughs> Bizim nerede?
on dakika.
Bizim nerede? Bitsin! Ben Damla'yı, Tuğba'yı, Ahmet Özlem'i, Arda'yı bilmem ama.
İki tane dürümü gözüm kapalı yiyebilirim.
Çöpe git.
Yiyebilirim.
Favorin kim? Abim. Ya nasıl abim ya?
Bir şey diyeceğim, en çok ben zorlanacağım çünkü kırk beş kiloyum.
Ne alaka kaç kilo oldun?
kırk beş kilo olan bir insan kolay kolay beslenemez. Bu varken, bu hayvan varken ben nasıl bugün kaç...
İştahla alakalı. İştahla alakalı.
Aa, bir dakika.
Benim böyle göründüğüne bakmayın ben.
Bir saniye, ben o konuda Yağmur'un eline su dökemem.
Bir şey diyeceğim.
Bir saniye, bir saniye ya.
Ben de zayıf.
O kadar eril ki bu konuda. Benim bütün tabaklarımı bitirir, üstüne tabak daha yer.
Ben de zayıf.
Ahmet'ten fazla besleniyordur yani.
Bir şey diyeceğim, abim yiyip yiyip kilo alamıyor.
Şimdi herkes kendi kilosunu yazacak.
Ben kilo alamıyorum.
Beni ilgilendirmiyor.
Bence kazanan Damla'yla ben olacağız.
Yani.
Bir, bir tane kazanan olacak ve on beş bin T L kazanacak. Ayakkabınızı değil mi Tolga? Ayakkabısız asıl doğru tartılır.
Çıkardıktan sonra mı sen boş ver diyorsun? Evet bakıyoruz. Bu fit kız kaç kilo? elli bir nokta dokuz.
Tamam, Yağmur elli bir nokta dokuz.
Ben de.
elli üç nokta iki.
elli dokuz nokta sekiz. altmış.
Ahmet sen ne zayıfsın.
Bir şey diyeceğim, sen altmış kilo musun?
Yani vücudum.
Hayır değil.
altmış bile değil. Aman tanrım.
Oh my God.
kırk beş nokta altı.
Sen niye öyle zar zarganısın?
Sen niye böyle
Ben size söylemiştim. Ben çok kilo verdim ya, bir de diyetteyim. O zaman e, güne kahvaltıyla başlıyoruz. Bugün bütün gün sadece yiyeceğiz zaten.
açım? Açım.
Ama bazı challenge'lar olacak yani. Her zaman yiyemeyebilirsiniz. Ya da bazı cezalar çekebilirsiniz.
My name is açım.
Tamam, kahvaltıya hadi. Size bir haberim var. Kahvaltıda yiyebildiğiniz kadar yiyin. En fazla kaloriyi alana bir ödül var.
Öyle mi?
Kahvaltı mı?
Evet. Kahvaltıdan sonraki kalorinizi...
Ödül kalori almamız odaklı.
Evet, tabii ki de.
Ha.
O zaman bu sıvı tüketsem.
Sen bilirsin artık kaloriyi nasıl alıyorsan.
Sıvı ne alaka, sıvı kilo mu aldı?
Evet, sonuçta bünyeme bir ağırlık.
Hayır, aksine mideni dolduruyor.
Bir de
Tamam, kahvaltıdan hemen
Aynen.
tuvaletin geliyor.
sonra ölçmeyecek miyiz?
Ha, doğru söylüyor.
Doğru.
Tamam.
<laughs> Ya ben tuvalete gitmezdim az önce.
Sağ ol taktik için.
Ben niye söyledim?
E haydi o zaman. Ben omlet söyledim zaten. Ben de omlet aldım.
Bu ablam kraliçe olduğu için gitti omlet tabağı.
Ama bir şey diyeceğim, çok lezzetli.
<laughs> Çünkü o bir kraliçe.
Niye omlet sen?
Değil mi her şey?
Mesela?
Çünkü ben çünkü
Ben yemiyorum bu arada çok.
Herkesten, herkesten çok farklı.
sağlıksız beslenmiyorum. Üzümümü de getirdim. Ben sağlıklı.
Maksimum bir günde kaç kilo alınabilir?
Bence üç.
Bir, iki bence yani.
Üç mü?
Oha.
Bence maksimum üç.
Yemeklerin hepsi böyle güzel olursa ben alırım kilo.
Biz yemek yerken siz de şey yapabilirsiniz mesela. Hani mesela bir çılgınlık yapıp hani
Canınız ister de yani abone olmak isterseniz.
like atmak isterseniz falan. Teşekkür ederiz. <laughs> Kimse tabağını bitiremedi ama herkes tıka basa.
Güzel ve çeşitli de doydum yani.
Ben de her şeyden yediğim için.
Ahmet, en güzel kız kardeşin kim?
Bir de ben
Özlem Eroğlu.
Burada olmadığı için mi?
Vallahi onu diyecektim.
Tamam, en çirkin kız kardeşim.
Özlem Eroğlu. Burada olmadığı için.
Arkadaşlar Damla ile Ahmet'in kanalına abone olduk. Ben niye e, abone isteyiciyim? <laughs> Kendime aboneyi ben isterim.
Bizim
Ablama ben isterim. Size de ben istiyorum.
arkadaşlar bizim kanalımda abone olabilirsiniz. Çok güzel oldu.
Şimdi hazırsanız gidip tartılalım ve en çok gramı alana ödül verelim.
Abla tartılmaz mısın be? Fıstık gibisin, birazcık kilo al gel.
Tartılırım.
Ablam biraz yemek ye be.
Bir şey diyeceğim bu arada sekiz yüz gram almışım. Ben öpücükle ödüyorum.
Hayır, para vermen lazım. Gel tartıl ablası.
Ala parası yok be ya.
Ay manken gibisin be.
Olsun.
Manken gibi kız be ya. Oo maşallah etli butlu. Paramı ver ablası.
Zın.
E bunlar fakirdir be ya. Yakışıklı delikanlı, ölç bakayım. Sen zayıfsın. Dostum. Seni üzmüşler.
Ablası be ya, sen de kalk kendini ölçtür be ya. Sana da bakalım.
Ölçüyorum be ya.
Ölç be ya.
Benim paramı niye vermediniz be? dört yüz gram.
ben niye burada bekliyorum?
elli iki nokta üç.
Şimdi teker teker kaç gram aldığınızı söyleyin.
üç yüz elli gram.
Bir şey yeme yemedi zaten.
Şeyli mi küsuratlı söylersek dört yüz yetmiş gram.
Az önce...
Az önce şey.
Hayır, dört yüz yuva yuvarladım.
Ha tamam.
elli bir nokta dokuz yüz bir şeydi.
altı yüz elli gram al.
Ben de sekiz yüz gram aldığımı zannettim ama e, dört yüz grama yakın almışım çünkü yanlış hatırlıyordum hep.
Yarı yarıya. Al.
Ama kızlar erkekler aynı oranda yemek yemiyor ki.
Evet.
Bir de ben diyordum ki abim yiyip yiyip kilo alamıyor diyordum.
Nasıl alamıyorsun?
Şey sen şu an bu arada birincisin, alkış. Küçük minik ödül için birinci.
Bunun ödülü mü var?
Evet.
Abi. Ben, ben boşuna mı o kadar yedim?
Eks, ekstra kalori. Ekstra kalori.
Ne?
Nerede? Ben de bilmiyorum ödülün ne olduğunu. Ne? Aa, bu kaç kaloridir? Eks
Bu mu ödülü?
Milkshake sevmiyorum ama kalorili ya.
Kalorisine
kalorili.
Evet ya.
bakmayacaksınız ki. Ağırlığına bakacaksınız. Kalori başka bir şey. Bana bünyeme girecek bu. Bu kaç gram olduğuna bağlı bir şey.
Doğru söylüyor. Kaloriyi mi ölçüyor sanki fark?
Siz harbi kalori mi ölçüyor?
O zaman ben su içerim akşama kadar. Ne saçma.
Hiç.
Hayır bir şey değil mi? Hayır, kaloriyle kilo hesaplanıyor bu arada. Sen bizim kafamızı karıştırdın.
Evet.
Tamam.
Evet.
Af, aferin. Haklısın.
Ya bunun bizden daha zeki olma ihtimali arabadan son çıkandan sonra bir daha ol.
Korkutuyor. O neydi ya?
elli yıl.
Bir şey diyeceğim. Dur. Dur. Cevap, cevabı söyleme.
otuz yıl.
Kaç dedin sen?
elli.
otuz.
Bir şey diyeceğim. Hayatınız kaç yaşındasın?
Aa, doğru bir yerden.
Üç kez gördünüz en az bu.
Evet.
Aa.
Hiç mi düşünemediniz?
Ahmet'in bu videoda zeki olduğuna karar verdim. Oha.
Hiç.
O videoyu da izleyin ya. Bizi rezil etti, rüsva etti. Ve şeyi olmasına rağmen yani kazanmasına rağmen de gitti. O zaman bir şeyler daha yiyelim ama yeriniz var mı?
Benim yok.
Benim var bu arada.
Ben çok fazla su içtim. Su içmeseydim belki olabilirdi.
Ahmet'in yeri olmayacak en azından.
Tuvalete giderse bitti yani.
Ee, ben dört gün boyunca dişimi tutabildiğimi söylemiş miydim?
Tuvaletini tutması gerekiyor.
Ne kadar?
Dört gün.
İnsani şartlarda yaşayan biri olmadığı için olabilir.
Çikolata yiyelim, cips yiyelim, abur cubur yiyelim.
Midye.
Abur cubur canım hiç çıkmıyor.
Midye. Midye yiyelim. Abur cubur mu, midye mi, kumpir mi?
Abur cubur diyenler.
Ben de abur cubur yerim.
Midye diyenler.
Biz güçlü ekip olduğumuz için abur cubur yiyoruz.
Hayır.
Güçlü ekip olduğumuz için değil, kanalın sahibi benim.
Hayır. Hayır, taş kağıt makas.
Kazandı.
Bitti bitti, kazandı.
Kazandın. Ne oldu şimdi? Niye sen benim liderliğimi yaptın? Şu an beni kaybettirdin.
Ya bence de.
Biz kazandığımız için abur cubur yiyoruz.
Kaybettim. Bilerek kaybettim.
Sus!
Şimdi şöyle bir şey. E, bütçe yok. İstediğinizi alabilirsiniz ama eğer ki bitiremezseniz cezası var.
Hı.
Bitirebileceğiniz şeyleri alın.
Ne yapıyor?
Deli ya.
Aa, Tolga bundan alacağım ben. Hem içerim hem de karışık meyveli ama içinde asla meyve olmadığı için çok kalorili.
Ben kendime hoşbeş aldım. Ben dolduğum için artık neredeyse hiçbir şey yiyemiyorum. Ay buradan kendimi görmek çok güzel.
Merhabalar.
Ya Tuğba ablamın anladınız mı ya? Bu şeye bakınca, rafa bakınca Tuğba ablamı görüyorum. Çünkü full çerez, üzüm.
Kim?
O yüzden aldım.
Sağlıksız beslenmeden kalori almayı öğreteceğim bugün size. Tamam, ben kuru üzüm aldım.
Gel gel. Gel. Sen gel buraya.
Hı.
Gel gel gel.
Ben şiştim.
Bak şimdi bana yardım et, bunu birlikte birlikte yiyelim tek başıma.
Gerçekten şiştim. Bu daha iyi.
Yer misin benimle?
Hayır. Ben sadece içecek içeceğim.
Zekanı zekanı arabadan son çıkan da kanıtladım.
Ben bugün sadece içecek içeceğim.
Su içsem mesela ben, bu arada ben bir buçuk litrelik su içeceğim. İçimde onu tutacağım.
Tamam soğana.
Damla bu nedir? Bunu bitirebileceğine sana inandıran nedir?
Soğan siz de içeceksiniz. Yani onları da düşünüp alıyorum bana.
Hayır, biz içmeyeceğiz. Herkes kendi yiyip içtiğini alıyor.
Sana çok mantıklı bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Sen Ahmet bir gitsene ben.
Ahmet sen git, ikimize söyle.
Git sen şuradan.
Hı.
Arkadaş bir şey alırken kalorisine bakıp alın. Kalorisi fazla olan şey size kilo aldırır.
Tamam.
Mesela o içeceğin kalorisi az. İçecek fazla kilo aldırmaz. Hamur, un.
Bak şimdi Tolga, bu peynir helvasına iki bin on dokuzda falan arkadaşıma kafayı takmıştık. Çok değişik bir şey yedin mi hiç? Peynir helvası. Ye. Bilmiyorum ki ne kalori yap. Gitsene.
Hepsi iyi markada.
Fabrikadan aldık. <laughs> Yetti canıma Tolga.
Reklam değil.
Yetti artık.
Daha yok.
<laughs> Bırak.
Bak başımıza bela olacaksın.
Bırak.
Sen de.
Ben kendime ekler aldım. Ahmet, Ahmet, Ahmet buraya gel, buraya gel. Çocukluğumuzun çikolatasının böğürtlenmiş. Orm yaban mer.
Bu tadı çok kötü değil mi?
Denedin mi?
Yani rüyamda.
Valla benim aldıklarım bu kadar ya.
Bana soğuk su lazım.
Ne yapıyorsun?
Ya vurma karnına zaten.
Ne yapıyorsun?
Yediklerimi eritiyorum.
Yediklerini eritmemen lazım. Bu hikayenin, bu yarışmanın formatı bu değil.
<laughs> Yediklerimi sence böyle eritebilir miyim?
Çünkü çok gecelerce hiç umurun değil.
Ağladım gecelerce. Ben kuru üzüm aldım ama hayatımda gördüğüm en çirkin kuru üzüm gibi ya.
Bu kuru üzüm değil.
Ve bitirmek zorundasın.
Kurutulmuş meyve karışımı bu. Çok kötü kokuyor. Niye böyle?
Bu kurutulmuş meyve karışımıymış.
Aşırı aşırı kötü kokuyor. Kokusuna bak.
Evet ama tadı o kadar kötü.
Ya bana böyle şeyler koklatma lütfen.
Bak biraz iştahım vardı. O da gitti.
Direkt kendime göre şeyler aldım. Üç tane şey aldım. Bir tane yoğurtlu şey almışım ama kadın dedi ki bunun ikisi falan var dedi. Dedim ki almıyorum onu o zaman dedim.
Hangi sağlıklı birey kola içer?
Ben zaten sağlıklı beslendiğimi iddia etmiyorum ki.
Ama şişeceksin, gazlı içecek.
Sağlıklı beslenmekle alakası yok.
Hepsini bitirmem lazım.
Yaban mersinli.
Yeni çıkmış.
Aa.
Tadına bakmak istiyorum. Aa sen de mi bir buçuk litre aldın?
Su aldım. Biz hepsi su almış.
Aynı suyu almışız lan Ahmet'le.
Ben soğuk su bulamadığım için su almadım.
Yaban Mersinli Kinder tadım test.
Hayır.
Salladın bu arada, çok güzel.
Bakayım. Rüyamdaki gibi mi de onu dürüst olacağım. Rüyamdaki gibi.
Ya rüyanda <laughs> yaban Mersinli Kinder yer.
Rüyanda insan niye rüyasında bunu görür?
Aynen. Ya da rüyanda aldığı bir tadı hatırlıyor mu?
Rüyamdaki gibi. Ve hiç güzel değil.
Rüyada tat alabiliyor musunuz?
Ve hiç...
Bir dakika, geçen rüyamda iki tane Ülker çikolatalı gofret yedim. Uzun süredir yemediğim için ve alıyorsun tadını. Yemin ediyorum ona doymuş uyandım yani.
Ama önceden yemiş olman gerekiyor. Abim demek ki önceden yemiş mi?
Hayır.
Ki tadını aldı. E nasıl hatırlıyor?
Yo, yaban mersinin tadını biliyor.
Ha, yaban tarzının, evet, yaban tarzı.
Kinder'i biliyor.
Ben bu suyu tekte içebiliyorum biliyor musunuz?
Yok artık.
Öyle bir saçma bir yeteneğim var. İçeyim mi?
İçsene.
Gülmezsen içersin.
Gülmeyeceğim.
Şey diyeceğim. Deli bu.
Oraya almayalım. Sattım bitirelim.
Aynen. Bu tam bu bitirene kadar çok uzun sürüyor ya.
Baksana Tolga yarısını içti.
İki turda içerim.
Ben ikna oldum. Ben ikna oldum.
Bakın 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 ziyafet. Hiç iştah açıcı durmadı.
Kötü mü?
Suyunu içine etme.
Of ya dedim ki ekler yerim, tatlı yerim, kalori alırım, lanet olsun keşke demeseydim.
Şimdi bu sıcaklarda en kalorili ne yapabiliriz diye düşündük ve dondurma.
Hamburger, pardon. Dondurma, <laughs> hamburger yedik, yemiştik onu.
Daha yeni bir ton yemek yedik Ahmet, lütfen.
Rüyasında da hamburger yiyecek.
Gerçekten hiç dondurma yemek istemiyorum.
Dondurma, dondurma, dondurma. Yemek görmek istemiyorum. Tatlı ve dondurma.
Where is dondurma? Şimdi ben en King Mix karamelli ve bisküviliden alacağım.
Çok mantıklı.
Tadı çok çirkin.
Sıra bende.
Böğürtlen.
Ben açıkçası Sundays. Aa, çikolata dolgulu kornet istiyorum.
Ben de sıra.
Ben de ondan istiyorum.
Ben külah dondurma alacağım.
Ben tatlıyı var ya, bir hafta beni sadece besleyin.
Hamburger.
Niye her şeyi ben alıyorum size ya?
Çok tatlı.
Her şeyi ben aldım bu arada.
İlk defa ödeme yapıyorum.
Aşırı tuzlu, aşırı tatlı şeyleri direkt yer.
Aynen, tatlıyı ben her türlü yerim ya. Ne kadar do- dolu olursam olayım yerim.
Tuz bir de. Bu ablam şey bir insan.
Evet.
Şekeri yemez kendi ama tuzu normal şekilde yer. Ki yiyor da.
Evet, sen nasıl yiyeceksin? Dondurma nasıl yiyeceksin sen? Ben şeker yemiyorum.
Dondurma şekerli mi?
Evet.
Tamam. Şunun güzelliğine bir bakın ya. Şunun prensesliğine, şunun minnoşluğuna, şunun dünya güzelliğine.
Dondurma tuzluymuş. Ödemedim.
Benim dondurmama bakın.
Yağmur yemin ediyorum en kalorisi seninkisi.
Ama Yağmur ablamın dondurmasını her gördüğümde gerçekten dondurma yesim gelmiyor.
Tadına bakacak mı Damla? Çok güzel.
Yemek istemiyorum.
Çok iyi ama.
Ben bunu bile bitiremeyeceğim şu anda.
Bütün gün sağlıklı besleneceğim dedikten sonra benim aldığım dondurma.
Oha çocuklar çok tatlı. Çok küçükler. <laughs>
Allah aşkına kaç kalori almışsınızdır?
Benim şu göbeğe bak.
Benim de var.
Ahmet sen çok yedin mi?
Şimdi abim yesin. Ama yarın spor yapacak zaten. Biz spor da yapmayacağız.
O su benim midemi bulandırdı.
İnsanı en hızlı öldüren şey su zehirlenmesiymiş.
Taş kağıt makas oynuyoruz arkadaşlar.
Bizim artık ya.
on dakika.
Bitsin artık.
on, on dakika.
Bitsin. Bitti.
Bak benim, ben bu parka her zaman geliyorum. Beni rezil ettin.
Anksiyetem tutuyor sus.
Seni cami avlusuna atarım.
Bitti.
Görüşürüz.
Yapıyorum. Çok severim, çok severim.
Çok severim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Nergis.
Soyadım Aksu.
Makyaj malzemelerini tanıtıyoruz.
Mesela ben bunu çok severim.
Taş kağıt makas yapıyoruz. Ben vallahi artık bir şey yemedim.
Cidden yiyemem ama.
Bir, biz bir konuşayım.
Doydum ben.
Kaybeden koşuyor on dakika. Kalori yakıyor. Taş, kağıt, makas. Geç.
Yağmur ablamı yeneceğim bir daha bakın, hazır olun. Yağmur ablamı yeneceğim bir daha bakın, hazır olun.
Ben biraz şiştim. Şimdi Damla o kadar yedi yedi verdi, verecek o kalorileri.
Ben dünyanın en şişko insanı olabilirim.
Uçuşa bakar mısın?
<laughs> Damla on dakika boyunca öyle koşacak.
Fanlar.
Ben Damla'yı, Tuğba'yı, Ahmet'i, Özlem'i, Arda'yı bilmem ama
İki tane dürümü gözüm kapalı yiyebilirim.
Çöpe git.
yiyebilirim.
Çöpe kadar git.
Ya karışma, istediği gibi koşar.
Ay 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 bak bak koşuyorum ben yine sürekli ya. Cidden gerçekten. Gelin yanıma siz de koşun. <laughs> Ceza verdiler ya. Böyle ceza mı olur Allah aşkına? Hiç koşmak da istemiyorum yemin ederim ya. Çocuklar gelin siz de koşun. <laughs> Arkadaşlar yanıma e, bir sürü arkadaş edindim şimdi. <laughs> Sıkılmıyorum. Onlar da benimle birlikte koşuyorlar. Çocuklar siz zaten maç oynamamış mıydınız ya? Yok abla. Abla biz. <laughs> Arkadaşlarım çok komik.
Son turumuz.
Bak ne yapalım biliyor musun? Damla tartıldığında tartının kilosunu şey yapalım, düşürelim. Damla çok az çıksın, biz kazanalım.
Hı. Hayır.
Arkadaşlarım çok komik. Selam verin. Favorin kim?
Abin.
Ya nasıl abim ya? Yine abimi seçtiler.
Bakın koştum ben bayağı. Sporcu arkadaşlar edindim. <laughs> Onlar da koştular benimle birlikte.
Eşit mi ettiler?
Seni yerim. Çok tatlısın Damla.
Arkadaşlarım var. Onlar da benimle birlikte ceza olarak koştular.
Abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Like atsınlar mı?
Olsunlar.
Çok tatlısınız. Çok memnun oldum. Görüşürüz.
Akşam yemeği yemeye geldik. Romantik, klasik müzik eşliğinde. O kadar şan siparişlerimiz gelmeden şeylerimiz, mezelerimiz, ikramlarımız geldi. Şu masanın güzelliğine bakar mısın?
Abi bir şey diyeceğim. Gerçekten kalori almamız için. Abi video da koyuyor. Baksana.
Çok güzel. Koca koca ekmek.
Beni
Gerçekten yememiz için dış görünüş de çok önemli.
Bizim Turan Hanım'la en sevdiğimiz ekmek bu arada.
Evet, buna bayılırım. Bak bunu sıcakken tereyağıyla, çayla sonsuza kadar yerim.
Ben çiğ köftenin hemen tadına bakacağım.
Ben bir tadına bakacağım. Çok güzel.
Çek burayı, çek. Çek bebeksi tenimi çek. Çiğ köfteyi siz mi yaptınız?
Burada yapıyorum. Oo. Belli.
Hiçbir şey yok.
Hazır olmadığı çok belli.
ben aldım.
Çok güzel. Mis gibi yemeklerim geldi.
Hepsi de dağılmış arkadaşlar. Ben kendime açık ayran söyledim. Benden sonra hepsi açık ayran dedi.
Hayır, benim aklımda açık.
Hayır.
Hayattaki tek başarım bu olunca ben.
Ben kanat dedim, görüyorsunuz.
Hayır. İlk önce ben demedim açık ayran.
Evet hayatım, daha yanmıyor.
Tam benden sonra dediniz.
Bana bir parça versene.
Al oradan. Atakan'ınkinden al.
Ama Atakan'ın canım menajerim ya. Kıyamıyor da bana.
En sevdiğim şey bu hayatta budur.
Ben şey diyorum, nasıl yiyeceğim diyordum ama şu an çok mutluyum yediğim için.
Az önce çiğ köfteydi, şimdi lahmacun.
Birazdan bu olacak. Ay bismillah, ödüm koptu. Ay tabii ki çekilebiliriz. <laughs> Allah'ım. Ay gel sarılalım. Bana sarılmayacak mısın?
Ben bir tane kanadımı bıraktım. Ya olmadı. Biraz daha yeseydim kusardım.
Yemin ederim tüm masayı sildim süpürdüm.
Ben artık milkshake, su, cips her şeyi yediğim için
Kanadımın ikisini de ben Yağmur'a verdim bu arada. Onu da yedim.
Ahmet'ten de iki kanat aldım.
Damla sen ne yaptın?
Ben tüm kanadımın hepsini yedim. Başka bir şey yemem. Bir de birazcık da salata yedim. Çok beğendim.
Ben mezeleri de silip süpürdüm de ayıptır söylemesi.
Gerçekten tüm masayı Yağmur ablam yedi.
Bence biraz yürüyelim yoksa tatlıya yer kalmayacak. Biraz yürümemiz lazım. Midem bulanıyor artık.
Hadi gidelim.
Ee, biz neden ne yapmaktan vazgeçtik az önce?
Tatlı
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 yemekten
yemekten.
yemekten.
çünkü bayıldım.
Mide fesatı geçirmek istemiyoruz arkadaşlar ya. Sağlıklı kalmamız lazım.
Benim zaten bacaklarım koptu.
Az önce
Bu arada bir saniye, ben valla tartıyla çalışıyor gibi şu an sizden bir şey isteyeceğim. Abone oldunuz mu? Like'ı da unutmayın.
Bizu bizu bizu.
Bir şey diyeceğim. Çok güzel seviyorsunuz, izliyorsunuz. Harika yorumlar var. Hepsini de okuyorum, like'lıyorum bu arada.
Ya, yapma.
Ama beğeni atmayı unutuyorsunuz. Ben üzülüyorum. Çünkü aynen midemiz çok kötüydü.
Tamam yani bitti o zaman, tartılıyoruz artık.
Şimdi kazananı belirleyeceğiz.
Kazananı belirleyeceğiz.
Bakalım kim kazanmış. Ben
Ben en son.
ben Yağmur'u kazandığımı düşünüyorum çünkü
kendimden çok mutluyum.
En son.
Yağmur çok yedi ya.
altmış bir nokta altı. Kaç oluyor?
Kaç gram?
bir nokta sekiz.
Ha.
Aa, iyi.
Oha, ge- geçmiş olabilir miyim bilmiyorum.
Ama bayağı şu an tuvaletim geliyor. İnanılmaz tuvaletim geliyor.
Abime göre bayağı iyi. Hani çok yiyip kilo almıyordun?
Dur. Kaç?
Sadece dört yüz gram aldım.
Tuvalete gitti çünkü. Gördüm ben.
Evet.
Tuvalete gitti.
Hayır ama ben zaten niye, ne kadar yersem yiyeyim benim alabileceğim beş yüz gramdır yani.
Sen tuvalete git.
elli dört nokta dört yüz gram. Ben elli üç nokta iki yüz gram.
dokuz yüz gram almışsın. Bravo. İyi.
Çok iyiyim.
Tamam, siz dolay bir evet kay
Ahmet birinci şu an.
En merak ettiğim şahıs.
kaybettiniz.
Hadi geç geç gel.
Bol final.
Dene.
elli bir nokta dokuzla başladım gün sonu. Oo! elli iki.
Ben biliyordum.
Oha.
elli dört nokta iki.
Ben biliyordum. Yani
Sen bir dondurma gel külahıma. Patlıcan atıp mı?
Lan bir insan bir günde nasıl kadar kilo alabilir gram?
Kaç oldu? iki kilo iki yüz gram gibi bir şey.
çok çünkü benden çok yedi, ben anladım.
E, Yağmur'a alkış.
Yapmıştı en son yediğini.
Yağmur kazandı. Yani bense bir dakika, ben birkaç videoda da bunu söylemiştim.
Vallahi helal.
Ben hep Yağmur'la takılmak zorunda kaldığım için hep birlikte yemek yiyoruz.
Sen hiçbir şey yemedin ya.
Ben bir şey yemiyorum.
Hiçbir şey yemedin.
O da ekstra çok şey yiyor ve çok sırıtıyoruz yani. Ama iyi, birbirimizi tamamlıyoruz.
Ya ben boşuna mı o suları içtim ya?
Ama ben son bir ayda dört kilo vermiştim.
Şu an çok üzüldüm.
Ee, artık tuvalete gidebilir miyiz ben çünkü ben atlayacağım.
Arkadaşlar ben de Yağmur ablamla çabuk kilo alıp çabuk kilo verebiliyoruz.
Aynen. Şu an ben zayıf.
E Yağmur kazandı. Yağmur on beş bin T L'nin sahibi olsun.
Paramı geri istiyorum.
Görüşmek üzere. Ben artık gidip üç gün yemek yememeye çalışacağım. Görüşürüz.
Haydi bye.